Peygamberlere iman şarttır. Sual: Peygamberlere ve peygamberimize iman şart değildir deniyor. Böyle söyleyenler peygamberlere imanla ilgili ayet ve hadisleri elbette bilirler. Acaba Hristiyanlığa hak din diyebilmek maksadıyla mı bu ayet ve hadisleri görmezlikten gelip gizliyorlar? Peygamberlere inanmayan Müslüman olur mu? Cevap: Elbette peygamberlere ve son peygamber Muhammed aleyhisselama inanmayan Müslüman olamaz. Çünkü imanın altı şartından biri bütün peygamberlere imandır. Birini inkar eden kafir olur. İman hadisinin Arapçası şöyledir. Âmentü billâhi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala vel ba'su mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Türkçesi şöyledir. Ben Allah'a ve meleklere ve kitaplara ve peygamberlere ve ahiret gününe yani cennete, cehenneme, hesaba, mizana ve kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna ve ölüme, öldükten sonra dirilmeye iman ettim. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed aleyhisselamın onun kulu ve resulü olduğuna şehadet ederim. Peygamber Efendimiz'e inanmakla ilgili bir hadisi i şerif. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de onun kulu ve resulü olduğuma şehadet eden cennete girer. Peygamberlere iman, Kur'an-ı Kerim'de de geçmektedir üç ayeti kerime meali. Kafirler Allah'ın emirleriyle peygamberlerin emirlerini birbirinden ayırmak istiyor. Yahudiler bir kısmına Musa ve daha önceki peygamberlere inanırız. Bir kısmına İsa'ya, Muhammed'e inanmayız. Hristiyanlarsa İsa Allah'ın oğlu diyor. Bu inanışları ve dinleri kıymetsizdir. Hepsi kafirdir. Hepsine çok acı azaplar hazırladık bütün peygamberlere iman edip hiçbirini diğerinden ayırmayan Müslümanlarsa Allah'ın mükafatına kavuşacaktır. Nisa suresi 150 152. ayetler. Asıl iyilik Allah'a, ahirete, meleklere, kitaplara, nebilere inanmaktır. Bekara suresi 177. ayeti. Kimi ona, Resulüme iman etti, kimi de ondan yüz çevirdi. Bunlara da çılgın ateşli cehennem yetti. Ayetlerimizi inkar ederek kafir olanları elbette ateşe atacağız. Nisa suresi 55 56. ayetler.